Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Belki izlediğiniz ilk videomdur diye yine kısaca bir kendimi tanıtayım. Geçtiğimiz sene ODTÜ Psikoloji bölümünü kazandım ve İngilizce hazırlık okudum. Bu sene ise artık bölüme geçeceğim. ODTÜ hazırlığa geçenler için bir tavsiye videosu hazırlamak istedim. Bana da birkaç yazan kişi oldu. Onların bana genel olarak sordukları soruları da aslında cevaplayacak bir video olacak. Çok uzatmadan haydi videoya geçelim. Şimdi önce genel şeylerden bahsetmek istiyorum. Ankara'ya geliyorsunuz sonuç olarak ve Ankara <laughs> gerçekten çok soğuk bir şehir. O yüzden yanınızda öncelikle mont, şapka, atkı, şemsiye bu tür şeyleri getirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yurda ne götürmeliyizle alakalı daha detaylı bir videom da var aslında. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Biz Nisan ortalarına kadar mont tarzı şeyler giymek zorunda kalmıştık. Çünkü ne zaman yağacağı belli olmuyor. Bir anda yağıyor. Haziran ayındaydık. Birkaç gün aşırı sıcaktı. Şortlarla geziyorduk. Ama sonra bir anda yağmur bastırdı ve bu yağmur bastırması 3-4 gün boyunca sürdü. Yani öyle klasik yaz yağmuru gibi de değil. Hatta size tavsiyem Haziran'a kadar botunuzu eve geri taşımayın. Lazım oluyor arkadaşlar. Daha yeni fırtına koptu Ankara'da. Eldiven de aynı şekilde. Çünkü kışın ODTÜ karlarla birlikte gerçekten çok güzel oluyor ve kartopu savaşı yapılıyor biliyorsunuz. Geleneksel kartopu savaşı. Onun için eldiven de kesinlikle götürün yanınızda. Daha fazla Ankara'ya ne götürmeliyiz tarzı çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü zaten bir videomda anlattım. Ders konuşalım. Biraz ders tavsiyeleri vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, herkes size hazırlık senenizin okuldaki en boş, en rahat ve en güzel senesi olacağını söyleyecektir ve haklılar da. Ama hani bu demek değil ki hazırlıkta hiç ders çalışmayın, sıfır ders çalışın. Ders çalıştığımın konusu geçiyor. Hemen bir üst sınıf bana göre.
Ya hazırlıksın ya ders mi çalışılır, sen ders mi çalışacaksın sen?
Ya da mesela kütüphanede More to Read çözenlerle falan dalga geçiliyor. More to Read ODTÜ'nün kendi yayınlamış olduğu bir reading okuma kitabı. Tamam, haklılar, gerçekten haklılar ama arkadaşlar hiç ders çalışmazsanız epey'e, yani hazırlık atlama sınavında son bir ay çalışarak geçmeyi açıkçası beklemeyin. Şöyle yapabilirsiniz. O an işlenen konuya, özellikle gramer konusunda genel olarak bir hakim olun. Eğer o konuyu anlamadıysanız direkt onu geçmeyin, ertelemeyin. O an halletmeye çalışın. Zaten SEC Model diye bir şey var. Hazırlık binanızdaki bir bina. Yani bu SEC Model'ın içinde bir sürü İngilizce okuma kitabı var, biliyor musunuz? Okuma kitabı dediğim bildiğiniz romanlar, makaleler, bilmem neler. Aynı şekilde bu SEC Model'ın içinde ders çalışma alanları var. Eğer yurdunuzda ya da kütüphanede ders çalışamıyorsanız. Böyle bir sunulmuş bir fırsat var size. Aynı zamanda bunun online platformu da var. Online platformdan ben çok fazla çalıştım ve o kadar faydasını gördüm ki. Hani çalışabileceğiniz aslında birçok kaynak var. Birçok üniversitede sunulan bir fırsat değil size. Ben ne yapıyordum? Hakim oluyordum konuya. Hiç anlamadıysam Çalışıyordum. YouTube'da da yine bir sürü insanın çektiği videolar var. Gramer videoları. Günde 3-4 saat çalışın demiyorum size. Zaten böyle bir şey imkansız. Gerçekten gezmeniz lazım. Gerçekten ODTÜ'deki belki de tek boş seneniz olabilir. Kendinizi suçlu hissetmeyin. Ben mesela bazen diyordum ki mesela ders çalışsam işte hiç kimse ders çalışmıyor. Ben kendimi suçlu hissediyordum. Hani gezmem lazım. Her an gezmem lazım falan diye kendimi baskıda hissediyordum. Bu da sizin için bir baskıya dönmesin eğer benim gibi çok sürekli düşünen bir insansanız. Günde mesela bir saat falan baksanız da yeter, anlıyor musun? Bir iki saat. Bu bir iki saat içinde ne yapabilirsiniz? Ödevlerinizi kesinlikle yapın. Fayda sağlıyor. Onun dışında zaten ilk dönemde özellikle çok bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece arada bir more readinglerini çözün. Çünkü reading ve writing açıkçası son bir ay çalışarak kazanılabilecek bir yetenek değil. Birikerek ilerleyen bir şey. Özellikle writing. Yani bir saat yetiyor. Günde bir saat gerçekten yetiyor. Ne yapabilirsiniz writing? Ecri diye bir platform var. Writing platformu ve bunları zaten size satın aldırıyorlar ama ben hiç Ecri'de çözdüm. Yani Ecri'de bir şey yazmadım açıkçası. Ne yapabilirsiniz? <laughs> Ben de bilemiyorum. Size bir kanal önereceğim. Test Atölyesi. Ben de bu kanaldan çok fazla video izledim, yazdım. Bu kanalın writing çeviri çalışmaları oluyor. Onları izleyebilirsiniz. Aynı şekilde mesela writing'de çok sık kullanılan ifadeleri, kalıpları öğrenebiliyorsunuz bu kanaldan. Yine bunlar mesela reading atölyesi de var. Birlikte reading yapıyorsunuz hocayla. Bu da çok eğitici bir oynatma listesiydi. Zaman zaman izlediğim oldu. Bir de size ikinci dönem için hazırlık kitabı var. Hazırlık yaz okulu kitabı. Çoğu insan bunu hani yaz okuluna kalmasa bile alıp çalışıyordu. Ben de o insanlardan biriyim. Orada da yine arkasında birkaç writing konusu var ama o konuları bence ikinci dönem gelmeden yapmayın. Çünkü onlar artık sınav yaklaştıkça yapılacak şeyler. Çok da fazla abartmaya gerek yok ders mevzusunu. Eğer benden epey nasıl çalışmalıyım, son bir ay çalışma düzenim gibi bir video isterseniz bunu çekebilirim. Şimdi gidip de son bir ayı burada anlatmam absürt olacaktır. Onu isterseniz onu daha sonra zaman ilerledikçe çekeriz biz zaten. Biz. Evet, biz. Size Achieve vereceklerdir. Sanırım bu sene de veriliyor. Ben açıkçası Achieve'in pek faydasını görmedim. İlk başlarda çözerim ama sonradan oradaki readinglerle epey reading tarzları falan çok ayrı. Yani konular belki benziyordur çünkü epeyde genelde bilimsel makaleler, deneyler falan oluyor ama soru tarzları falan aynı değil. Ama Achieve'i sene sonunda puan almak için satın alabilirsiniz. Çünkü bu ödevlerden gelen puanın gerçekten sene sonunda etkisi oluyor. Ortalamasını bir türlü yettiremeyenler bu online ödevleri yaptıkları için oradan aldıkları puanla geçebiliyorlar ortalamayı. Bu hazırlık sistemi nasıl oluyor, kaç puan almanız lazım falan, bunları da zaten şurada koyacağım videoda da anlattım. Bir daha bir daha anlatmak istemiyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar, ODTÜ'ye geldiğiniz ilk bir ay gerçekten bir mindfuck yaşayacaksınız ve her yere haritayla gideceksiniz büyük ihtimal eğer benim gibiyseniz. Alışıyorsunuz, gerçekten alışıyorsunuz. Lafta değil, gerçekten. İcraatte de alışıyorsunuz. Bir süre sonra artık harita kullanmadan her yere ezberleyip gitmeye başlıyorsunuz. O konuda içiniz rahat olsun. Ortam önerisi olarak ODTÜ'deki kafelerin dışında A4'te 100. Yıl Mahallesi'nde falan birçok kafe var. O kafelerde de takılabilirsiniz. Aynı şekilde Kızılay'da da birçok kafe var. Onlara göz gezdirebilirsiniz. Yemek önerisi olarak yemekhane var. Bir de ODTÜ A4 kapısının orada Çankaya Belediyesi hafta içi her gün ücretsiz yemek veriyor. Oraya gidebilirsiniz. Oranın yemeklerinin yemekhaneden kat kat daha lezzetli ve doyurucu, yok doyurucu diyemem. Çok fazla doyurucu değil açıkçası. Böyle size sunulmuş bir fırsat var. Aynı şekilde bu Çankaya Belediyesi'nin nerelerde ücretsiz yemek verdiğini, üniversite öğrencilerine bu arada bu. Araştırırsanız Kızılay'da falan da var diye biliyorum. Hani atıyorum Kızılay'dasınızdır. O an yemek saati geç olur. Kızılay'dakine de gidebilirsiniz. ODTÜ'nün içinde kullanabileceğiniz kendi taksileri var. VIP taksi, telefon numarasını falan belki buraya yazarım. Size zaten internetten araştırarak bulabilirsiniz. Ne bileyim okula geç dönmüşsünüzdür. A1 kapısını öyle boş boş bekleyeceğinize ya da işte yürümek istemediğiniz, hava soğuk olduğunda falan VIP taksi arayarak şey yapabilirsiniz. Güvenilir bir taksidir. Hiç sorun yaşamadım. Yaşayan da çok duymadım. Kız başka ne diyecektim ben? Ne diyecektim? Bir köpek mevzusuna değinmek istiyorum. Doğuda da batıda da çok fazla köpek var ama doğudaki köpekler yıllardır orada olduğu için hepsinin bir adı var, tasması var. Kediler de aynı şekilde ama maalesef batı yurtlardakiler daha çok pandemi döneminde öğrenciler evdeyken oraya gelip yerleşen vahşi köpekler. O yüzden batıdaki yurtlar konusunda gerçekten dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle maalesef bisikletliyseniz ya da motosikletliyseniz daha da saldırgan olabiliyorlar. Böyle bir sorun var gerçekten. Kampüste çok fazla heykel göreceksinizdir ve hepsinin aslında bir hikayesi var. Bir efsanesi var. ODTÜ'de çok fazla efsane var. Eğer artık bu benim üniversitem, gitmeden hakkında bir söz sahibi olayım, bir şeyler bileyim diyorsanız yine buradan ODTÜ efsanelerini okuduğum, yorumladığım bir videom var. Oradan kaynak alabilirsiniz. Size ilham olabilir. Onun dışında bu sizin üniversiteniz ve haklarınızı bilin. Eğer bir taciz olayıyla ya da buna benzer istenmeyen olaylarla karşılaşırsanız ODTÜ'nün yine öğrencilerin kurduğu bir tacizi önleme birimi var. Bunun farkında olun. Haklarınızı savunun. Sessiz kalmayın. Umarım böyle şeyler yaşanmaz tabii ama böyle şeyler genelde partilerde yaşanabiliyor maalesef. Ortama değinelim. Arkadaşlar ODTÜ'nün ortamı tabii ki gerçekten ama gerçekten yani çok çeşitli etkinlikler yapılıyor. Arkadaş edinebilmek çok kolay. Daha doğrusu tanıdık edinebilmek çok kolay. Çünkü çok fazla insan var. Her tipten insan var. Herkesin farklı düşünceleri var, zevkleri var. Çok bambaşka. Her hafta partiler yapılıyor. Eymir Gölü'nde danslı etkinlikler, müzik grupları, şenlik, toplulukların gezileri. Hazırlıktayken olabildiğince çok etkinliğe katılmanızı tabii ki tavsiye ederim. Aynı şekilde partiler. Ama bu partiler okulun içinde yapılmıyor. Çok çeşitli. Ama şöyle bir dezavantajı da var açıkçası. Nasıl desem? Tanıdık edinebilmek evet kolay ama yakın arkadaş edinebilmenin çok zor olduğunu düşünüyorum ben ODTÜ'de. Çünkü hani diyorum ya insanlar bambaşka. Nasıl insanlara denk geleceğinizi bilemezsiniz. Kötü şeyler de yaşayabilirsiniz, iyi şeyler de yaşayabilirsiniz, yalnız da kalabilirsiniz. Birazcık şansa bağlı bu. Yani mesela çok güzel bir sınıfa düşebilirsin. Sürekli birlikte bir şeyler yaptığın. Ama çok sessiz bir sınıfa düşebilirsin. Kimsenin ortaya atılıp hadi şuraya gidelim demediği. Öyle olursa o kişi siz olmaya çalışın. Çünkü sınıf sessizse eğer sene biraz cehennem gibi oluyor. Çünkü zaten hazırlıksın, üniversitedesin. Bu sene gezmeyeceksen ne zaman gezeceksin gibi oluyor. Ama şuna dikkat edin. <laughs> Her arkadaşlığınıza bitebilir gözüyle bakmanızı ve oha ya sonsuza kadar arkadaş olacağız gibi düşünmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ODTÜ'ye gelince insan bambaşka şeyler bekliyor ama hiç istemediği şeyler de gelebiliyor başına. Ne bileyim arkasından konuşmadır, satmadır, sonra işte yeni arkadaşlar bulunca unutmadır. Böyle şeyler maalesef sadece lisede yaşanabilen şeyler değil. Hayatımızın her döneminde, bu gittiğiniz okulda, gittiğiniz üniversitede, iş hayatında her yerde yaşanabilecek şeyler. Ben de kafamda çok büyük düşüncelerle, çok büyük hayallerle gittim. İşte ilk seneden mükemmel arkadaş grubumu bulacağım, mükemmel insanlarla tanışacağım gibisinden. Tanıştım da ama sonu hayal kırıklığıyla bitti. Daha sonradan üzülmemeniz için şimdiden önleminizi almanızı ve tedbirli gitmenizi tavsiye ediyorum. Ha ama her ilişki böyle mi? Hayır değil. Hazırlıktan tanışıp hala arkadaş olduğunu bildiğim, çok yakın arkadaş olduğunu bildiğim insanlar da var. Ben okula kazanan 3000 kişiden sadece birisiyim ve kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Sizin daha sonra kalbinizin kırılmaması için konuşuyorum burada. Yine de umarım harika, çok yakın, çok iyi anlaştığınız, çok iyi vakit geçirdiğiniz insanlarla tanışmış olursunuz. Zaten okulda büyük ihtimal toplulukları tanıtma etkinliği de yapılacak. Oradan size en yakın topluluklara gidebilirsiniz. Yine sadece benim katıldığım topluluklardan böyle oldu bilmiyorum ama açıkçası ben mesela topluluklarda da gittiğim topluluklarda çok misafirperver <laughs> değildi maalesef yeni gelen öğrenciler ama tamam, daha fazla hevesinizi kırmayacağım. Artık susuyorum. <laughs> Ama bu arada gerçekten çok arkadaş canlısı topluluklar da var. Ona bir şey diyemem. Ama hani dediğim gibi çok hızlı bir sürü tanıdığınız olacaktır diye düşünüyorum. Çok sessiz, çok yani asosyal takılmayı seven bir insansanız bile olacaktır. Çünkü mesela hazırlık arkadaşlarınla oturuyorsun. Daha sonra onun şuradan tanıdığı oluyor. Bunun buradan, şu topluluktan, bunun bilmem neden falan. Çok sosyalleşiyorsun bir anda. Sanırım söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Aklıma bir şey gelirse, bir şey güncellemek istersem yorumlara beklerim. Bana yine de aklınıza takılan daha özel sorularınız varsa Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Yorumlarda da sorabilirsiniz. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip ederseniz kullanıcı adımı aşağı bırakıyorum. Eğer video öneriniz varsa da yorumlara bekliyorum. Bence çok güzel bir tercih yaptınız. ODTÜ'nün kampüsü bile her şeye değer. Tek bir ağacı bile her şeye değer. Tüm iyi ve güzel anlarınla bu okulda olduğum için şu an çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum ve şu an okula dönmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü oraya gidince bambaşka bir evrene, bir cennete gidiyor gibi oldu. Benim abartma seviyesi, benim dramatize etme seviyesi. Tüm samimiyetimle bunları konuşuyorum size.
Adam ya, adam ya.
Karşınıza tek bir yalan kelime konuşmadım.
Geldi adam.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ODTÜ içeriği için takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şımardım biraz. Mimiklerimden anladım. <laughs> Birazcık şımardım. Neyse. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hocam.